Nerede o 260 abone gelen yayın gibi yayın. Zaten 200'ünü Doğu atmıştı işte. Arkadaşım benim Doğu. Yine o zaman da 60 olmuştu. Yine 75 olmamıştı. O sayılmaz da. Aman hadi iyi seyirler, bir de izleyin be. <laughs>
Merhaba.
Çok konuştuk yeter. Evet, herkese Doğu gibi arkadaş lazım. Sikici David bir tane hediye abonelik. Sağ ol. Astafa. Sağ ol.
Yok abi, yok
Keşke nickinde değilsen ama.
Evet.
Bir kere yak bırak.
Yok oğlum.
Bak.
Hayır bak.
Bak.
Oğlum abi 30 dakika bekledik, o her şekilde yanacak.
Ama çok geç gidiyor demek.
Tamam da oğlum hayır. Bir kere yaktı bıraktı ama.
Abi ne bırak?
Kanka. Benim için 3 defa yak bırak.
Bak tak tak tak.
3 defa yak bırak. 3 defa yak bırak. Tak tak tak.
Bak çok geç gidiyor ama.
1 2 3.
Oha! Siktir oğlum, ne oluyor?
Oğlum ne işi var o adamın orada abi?
Aa! Bro, why you team up? Ya siz çocukları.
Beyler son kez baktım. Bak. Abi yanmayın, yanmayın, tamam mı? Osimhen gol kralı falan değil. Google'dan iyi biliyormuşsunuz gibi davranmayın ya. Alın amına koyayım. Gol kralı Harry Kane, Mbappe.
Yenilesene.
Ricardo lan yenilesem ne olacak?
Ananın
Vent mi açtı?
İyi göt olmuş harbi. Korkmak istemiyorum.
Kapatabilir miyim sana zahmet?
Aa, korku oyunu oynayacağım ben.
Aynen o düştüğüm merdivenli ev vardı ya, hatırlıyor
Ya
Furkan teşekkür ederim.
Böyle içiyorum bir şey içerken.
çok sağ ol.
Yani bu bardak tutarken de böyle tutuyorum bu arada.
Ben de öyle bu arada Gözde.
Parmağım hep böyle.
Benim de Özellikle
böyle değil mi? ben de böyle ucube gibi.
Bir de mesela klavyede yazı yazıyorum ya, klavyede yazı yazarken de eğer ki böyle hani oyun oynamıyorsam, Shift CTRL kullanmıyorsam yine mesela bu parmağım hep havada. Hep böyle bu parmaklar. Normali bu zaten.
Gardırobunuzu da görüyoruz. Takılar, detaylarda boğuluyorum.
Hangisi daha güzel Berin? Şu şekil.
Kamburuk ayakkabı.
Ay kaçırdım ya.
Gardırobunuzu da görüyoruz. Takılar, detaylarda boğuluyorum.
Şu şekil. Kamburuk ayakkabı direkt.
Hocam TikToker gibi. TikToker değil mi öyle? Evet.
Yani.
Hocam ama alakası yok.
Evet. Değil mi?
Sizi görür görmez.
Hocam çok bilgili bir insansınız.
Evet.
Çok belli oluyor yani. Yarından itibaren pornoyu bırakıyorum sayenizde hocam. <laughs> Bir takipçimin bir takipçiye pornoyu bıraktırıyoruz hocam.
Çok Emre sen izliyor musun?
Evet. Şükür. Çok şükür. Çok şükür. Tamam, Emre gelmişken pornoyu da bıraktıralım.
Bunlar kim?
İzlemiyorum ya abi, yok ya gerçekten. Başka teknikleri.
Bak porno unutkanlık yapar ona göre. Ben az önce ne demiştim? Unuttum ben de.
Aa evet, Enis oynanır o zaman.
Agalar dispatch geçiyoruz, GTA giremedik.
Yok.
Toplanın amına koyayım. Gece yeni başlıyor hadi.
Salaksın ya. Sen büyük Ataberk abi büyük çocuk.
Koydum şimdi seni, gel buraya gel. Gel buraya gel amına kodumun çocuğu.
O çok pardon. Yo şeyde gördüm, editlerde falan gördüm de Genel olarak kim olduklarını bilmiyorum.
Oğlum çok iyi lan. Oğlum
İzlemiyorum ben o yüzden. Ha, dans eden çocuğu biliyorum, onu gördüm kesitlerde.
Ben ay pardon.
Ay. <laughs> Ayol. Ahmet hoş geldin.
Bu oyunda olacağını tahmin etmiyordum. <laughs> Kendim bir tane CHP'li teyze var ya, onun gibi hissettim.
Lafı koydu.
Bir erkekte çok fazla kriterim yok ama bir zahmet yakışıklı, zengin, uzun boylu ve sakallı.
Doğru istiyor.
Çok fazla kriterim yok. Ama yakışıklı, zengin, ketçap, mayonez, kaslı, dövmeli, sarışın.
Mevlüt, hoş geldin. Korkmadım ki. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Ola biz arka planda oyun oynayak.
Ben de bu mikrofondan istiyorum.
Ananı
Acaba ben bu mikrofondan alsam sesim çok değişir mi? Çok kaliteli olur mu? Yoksa acaba almaya değmez mi? 12 bin lira falan galiba bu. Ama yani hayat mesela inan Mikin iyi Çido. 12 bin lira. En son öyleydi yani. Buna göre iyi gelir. Ama değer mi yani 12 bin lira vermeye? Sesin zaten kaliteli. Ya zaten sesim kaliteli. <laughs> Ayarlarına göre değişiyor işte ama seninki iyi. Tamam, değmezse tamam o zaman. Donate bar aç ya. Hadi Kaan. Ben ne zaman donate bar açtığımı gördün yayıncılık hayatımda. Sadece yayıncılar ilk başladığımda böyle işte yayıncılar ne yapıyor diye falan bakarken açmıştım donate bar. O gün bugündür açmadım. Ya bilmiyorum, donate bar bana nasıl desem. Neyse şimdi çok kişi açıyor, bir şey demeyeyim.
Umay aynen bana selam vermeden git Oriksiyon'a sor, tamam mı? Ona yaz. Ne haber de. Sanki onun yayınıymış gibi. Bana ama hiç sorma Umay. Çidocuğum nasılsın? Günlerdir konuşamıyoruz. Ne yapıyorsun diye. Yayına aynen öyle gir, tamam mı? Tamam, siz konuşun o zaman chatte.
Oğlum yapma yapma amına koyayım.
HyperX Cloud niye kullanmıyorsun? Onu da kullanıyorum. Kombinimden kombinime değişiyor. Siyahlarla bunu kullanıyorum. Beyaz kıyafetlerle bunu <laughs> kullanıyorum.
Dur hepsini alma. Sikerim seni.
Peki benim şu kombinim hakkında ne düşünüyorsunuz? Elimde bir
Ya editörüm ama şey benim Umay.
Burnundan göremedim ki kombinini.
Bak işte kanka ya.
Çiğdem donate bar açanlara dilenci falan demesen mi? Ben öyle bir şey demedim Enes zaten. Ağzından öyle bir kelime çıkmadı bir kere. Sadece yani ben nacizane fikrim olarak donate bar hoşuma gitmeyen bir şey yani benim. Ben zaten kendi ağzımla istiyorum. Yayında en çok dilenen benimdir. Her yayın abonelik istiyorum. Dilencilik olmuyor. Sonuçta biz bu işi yapıyoruz ve insanlar da ya para atıyor ha abone oluyor. Bir şekilde destek bekliyoruz yani. Benim sadece hoşuma gitmiyor yani. Ben mesela mikrofona ihtiyacım varsa siz ve sizden para istiyorsam diyorum ki ben mikrofon istiyorum. Bana abonelik atar mısınız? <laughs> Hoşuma gitmiyor sadece. Sabbar niye açık? Allah Allah. Kardeşim istersem donate barımı da açarım. Ben kimseye niye açtım diyorum. Donate bar açmayı sevmiyorum diyorum ya. <laughs> Hoşuma gitmiyor. Gitmiyor diyorum. Niye hemen insanları drama yaratıp bir yere çekmişim gibi davranıyorsunuz? Oriksiyon teşekkür ederim. Bak işte.
Ya bir şey söyleyeceğim, bunu yemin ederim hepimiz yapıyoruz bence. Çünkü durduk
31. Hoş geldin Ömür. Abi video izletmediniz ya bana.
Ya bir şey söyleyeceğim, bunu yemin ederim hepimiz yapıyoruz bence. Çünkü durduk.
Burada Burger
Ya izlemişken cevap vermiş olayım ben de. Böyle yapmıyorum da mesela yani bilmiyorum erkekler de yapıyordur diye düşünüyorum. Evde mesela yemek yaparken ya da işte bilgisayardan kalkınca falan hareket etmek için ben de spor hareketleri yapıyorum. Bence yapıyordur herkes.
King var mı?
Hı?
Burger King.
Anlayamadım.
Senle küsüm de niye?
Burger.
Burger mi? Burger ne?
Burada satılıyor mu?
Ne bu, ot mu? Ne bu? Burger nedir ben bilmem.
Hamburger.
Hamburger.
Hamburger bilmiyor çocuk. Bizim bu işlerle işimiz olmaz. Alıp gitmediğimizden bilmiyor hiç. Vardır herhalde mi? Bilmiyor.
Ne bu ya? Reklam ayran sponsorluğu mu?
<laughs>
Gerçek zannettim anasını satayım.
Ay, kavurmacıdalar değil mi? Ben de gerçek sandım bu arada.
Abla yemin ederiz gideceğiz ya.
Abla cellat mı harbiden? Aa köpek de oynuyor bak, pas veriyor.
Abla bir daha vur evini yıkarım senin. Bir daha.
Topum gidince benim agresiflik.
Bir anda çok hızlı bir şekilde yükseldi. Bir dakika ne oluyor oğlum? Bir anda yalvarma işinden abla ne olurdan evini yıkarıma nasıl geldik?
Ciddi olduğunu anlayınca.
Milleti izliyorsun. Böyle cross koyuyor buraya. Adam çıkıyor böyle dümdüz, shift çıkıyor önüne.
Wipeout 3. yayınlar güzel insan. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin.
Adam zınk vuruyor. Ora çıkıyor zınk vuruyor. Ora bize gelince böyle kertenkele gibi amına koyayım böyle çıkıyorlar bize gelince.
Geliyor geliyor geliyor.
Lan oğlum aldım bir şey oldu.
Gel sana ne oldu? Arkanda yaratık var. Arkanda yaratık var.
Yorulmadı ya.
Yürü. Çık. Çık. Gör. Yedik Gör. El Bilal Toure. El Bilal Toure. El Bilal, El Bilal, El Bilal, El Bilal, El Bilal Toure. El Bilal Toure. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Bu çok üzücü ya bu arada. Bu comeback üzücü yani Beşiktaşlar için.
Beyler, Beyler. Parti Fener ağlama.
İkide neler yapıyor acaba?
A few moments later.
Büyük konuşan insanları küçülürken gördüm. Tepeden izleyenleri yere çakılırken izledim.
Tek desteğim sizsiniz. Bir abone, bir like bile çok şey fark ettiriyor. Unutmayın.
Bu ne abla? Dileniyorum abone olun diye.
<laughs> Bak İlan dileniyor abi. Dileniyorum abone olun. İyi yayınlar, hoş geldin.
Bixi çok çuf çuf bir adamsın. Seviyorum seni. Çuf çuf ne lan?
Şey mi dostum?
Bana küfür müfür ediyorsan senin şeyi oturttururum bak ha.
Çuf çuf bir insan. Gay, çuf çuf gay demek.
Yeni rozet kazandınız.
Çuf çuf bir.
Jahrein ile hisleriniz karşılıklı ne a**ayım ya. YouTube'dan bildirim gelmiş. Yeni rozet kazandınız. Jahrein ile hisleriniz karşılıklı. Jahrein sizin yorumunuzu beğendi. Hisleriniz karşılıklı iki kez.
Şükrü kafasını eğince ben de kafamı eğdim istemsizce.
Kanalda yayınlayın. Jahrein benim yorumumu beğendi diye kanalda yayınlama mı var? Bu ne
En büyük o mu? En büyük o mu bilmiyorum ama.
Çok büyük.
Savaşları ben başlatırım, ben bitiririm.
Ne oldu oğlum? <laughs> Ne oldu orada? Ne oluyor burada? Ha, Reyna şeyden vuruyor. Reyna ölüyor aynen.
Satürn sadece bitti. Başka hiçbir bok yok. Görevi yok bir kere. Görevi. Başka görevi yok. Çünkü bunun için yapılmış. Aa şöyle döneyim de şuradaki Mustafa'nın hayat damarlarını sikeyim. Ay şöyle durayım da bu senin günü güzel geçiyordu da onun bir koymak lazım. Bunu yapamaz. Böyle bir gücü yok.
Ana çok kötü abi buraya.
Çok kötü.
Aa bak yine canım CS çekti görünce.
Sizin ben Allah belanızı vermesin.
Yakın bir ses olduğu için ayrı bir şaşırdım.
Onu mu okudun?
Ben çok rencide oldum bu arada.
İzliyor musunuz bu arada Big Five?
Ben gerçekten çok rencide
Ben geçen izledim bir herhalde yarım saat falan izlemişimdir.
Hayır, bu bir meme.
Evet.
Meme bu. Anlosların çetenin meme ama sana uyarlamasına çok güldüm. Çünkü bayağıdır görmüyordum bunu.
Şeyin üstü, şeyin üstüne çıktı.
Aa.
Ha, orada aşağı inmiş olabilir spike kurmak için. Ha, indi. Duydun sesi.
Dur dur ses yap. Duyuyorum.
Yarrağımı duyuyorsun.
<laughs> Oo, harbi ya, o ne demesiz ya. Ne kadar işten söylemiş.
Küfür mü ettim?
Şikayet et beni. Zaten seni sikim diye düşünüyorum ama yok. Küfür etmedin. Sadece benim dilim bozuk. Al sana özür. Şimdi mutlu musun?
Ya senin ananı yatırıp sikeyim. Sen nasıl bir çocuğusun ya? ChatGPT senden daha zeki.
Anam yok. Ama senin ananı yatırmaya çalışsan muhtemelen seni sikim diye düşünürdü zaten. Keçiyi mi diyorsun?
Abone.
Keçiden daha aptal olan sensin. Farkında değil misin?
Aa, harbi lan hala tanımıyorum bu arada görünce. Gülme.
Şapla yedim ha.
Ne diyor oğlum?
Şapla yedim valla.
Ölmüyor adama bak.
Short geliyor.
Ben de gülüşe güldüm. Bir de tanıyamadım başta.
Ercan.
Baba önünde. Uyan lan uyan.
Ercan uyuma, geçti Ercan.
Short short.
Vur oğlum vur. Adam gitmiş amına koyayım.
Genellikle tip olarak bir kriterim yok. Bu çok değişkenlik gösteriyor.
Ama boy.
Ama kısa boylu olmama rağmen.
Yes! Ben bu işin orospusuyum artık ya.
İyiyim Hepsince sen nasılsın?
Ben bu işin orospusuyum artık.
Hoş geldin.
Bu kanıtlanmıştır artık. Arka arkaya yazın bunu buraya. Bundan sonra benim ilişki tavsiyelerimi dinleyeceksiniz bu platformda.
Buldum.
Ne çıkacak acaba şu ya?
Kanka chat'e de bakıyorum bulamıyorum. Pelerin Ne?
Burada Burada benim sorduğum şey şu kırmızı şey nedir?
Senin ananın amıdır.
Çocuğu! Çocuğu!
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Jet nerede? Afık mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha! Oğlum nasıl buradan vurabiliyor adam?
Sıçtık.
Evet, yine epik bir Elvin anı mı geliyor?
Sıçtım.
Adam çözdü Ömer. Oturdu çözdü amına koyayım. Ananı s**eyim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orospu?
Abla kamera elini kapatıp sonra açar mısın? Kameraya elimi kapatacağım. Şöyle kapatıyorum. Şöyle kapatsam nasıl olur? Şöyle kapalı yapsak iyi olur mu?
Al işte abi ya. Alo.
Abi çok kötü ya. Bunu görünce utanıyorum ya.
Oğlum ne biçim küfür ediyorsun ya? Ne biçim küfür ediyorsun? Eşim de burada ya. Ne biçim küfür ediyorsun ya? Ne biçim küfür ediyorsun?
Saygılar, sevgiler, güzel maçtı.
Bu nasıl bir mesaj?
Canın sağ olsun abim.
Allah olur olur, bir şey olmaz, olur abi. Maç heyecanı olur.
Tebrik ederim, güzel maçtı.
Biz de sizi tebrik ederim. Ayağınıza sağlık abi. Teşekkür ederiz.
Utanıyorum senden ya.
Çok kötü bir açış oldu ya.
Sen bir de Söyleyeceğim. Allah Allah. Ne yasak mı var kardeşim?
Romalı pezevenk geldi. Romalı pezevenk. Nasılsın baba? İyilik abi senden.
Eşref Sinco'ya bak ya, gelmiş buraya bir de burada şey yapıyor, ahkam kesiyor.
Nasılsın baba, iyi misin?
Sana diyorum tabii.
Nasılsın Samsunlu Hamza? Baba ne?
Ömür benim de uzun zamandır izleyicim.
Aç şunu.
Ne oluyor, ne oluyor?
Çok korktum. Çok korktum.
Yani abi yakın çekimden abi yani çok kötü değil mi abi ya?
Ne o oyun? Oynayayım ben de.
Her taraftan et fışkırmış. Yani güzel hocam diye güzel.
abi, Abi bak ekstra kuruluyorsun.
Abi Kurulayım?
saçına ne diyor?
Abi yani böyle bir modelin yani bence daha iyi bakması lazım kendine.
Depo oynamadık yok.
Sonuçta programcısın abi sen yani bir spora git falan amına koyayım. Ne bu her taraftan et fışkırmış.
Niye yazmıyorsun chat'e?
Abi ne diyor?
Ya Ercan manitan mı amına koyayım? Sen mi yürüyorsun? Hayırdır amına koyayım? Anlamadım ben.
Abi sakin. Hayır manitam
Spora git amına koyayım.
Kaçırdım yine.
Abi ne diyorsun?
Ya Ercan manitan mı amına koyayım? Sen mi yürüyorsun? Hayırdır amına koyayım? Anlamadım ben.
Abi sakin. Hayır manitam
Spora git amına koyayım.
Öyküye mi yürüyorsun? Anlamadım ki. Niye öyküyü bu kadar koruyorsun lan? Ben gerçekleri konuşuyorum biraz.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Selamlar selamlar.
Senin ayakları kaslı yapmış abi.
Çantayı gördün mü sen?
Çantada 600 bin lira yazıyor. Bizim aylık avukat masrafı. Bir de dava kazanma rate'i %3 falan bu arada, onu da unutmayalım yani. Trafik cezası ödeyeceğiz diye girip gözaltı yedik koyayım ya.
Tabakası aynı alışı olana varmalı hey. Olan pek güzel ama anası olmamalı. Mendili eline, mendili verdim eline. Kara kına yollamış yar benim ellerime. Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime.